Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak cümlemize iman selameti nasip eylesin. Bu depremden ibret alabilmeyi ve kardeşliğimizin, birliğimizin, beraberliğimizin bozulmamasını bizlere nasip ve müyesser eylesin ki zaten görüyoruz. Kardeşliğimiz, birliğimiz, beraberliğimiz Türkiye'nin her yerinden seferber olunmuş bir şekilde deprem bölgelerine yardımlar devam ediyor. Allah Celle Celaluhu yapmış ve yapacak olduğumuz yardımları kabul eylesin. Depremde e, öncelikle üzüntülüyüz tabii ki de. E, Efendimiz diyor, Müslüman etle kemik gibidir, etle tırnak gibidir. Bir tarafın bir kardeşine zulüm gördü mü diğer tarafı üzülmüyorsa zulüm görmeyen bizden değildir diyor. E, tabii ki de bizler de sallandık ama bizler onlar gibi göçük altında kalmadık. E, üzülüyoruz ama desteklerimizle gerek maddi gerek e, manevi desteklerimizle destek olmaya gayret ediyoruz. Sizlere de desteklerinizi tabii ki de bekliyoruz. E, Diyanet İşleri Başkanlığımızın İ B A N'larına destek yapabilirsiniz veyahut da çeşitli tırlara istedik yardımları yapabilirsiniz. E, yapabilirsinizden kasıt yapalım daha doğrusu e, değerli arkadaşlar. Şimdi bir soru var. E, onu söyleyelim. Depremde e, göçük altında kalan şehit midir? Evet, şehittir. Nasıl? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Ebu Hureyre radıyallahu anh soruyor. Ya Resulallah, şehit kimdir? Orada bulunan sahabeler cevap veriyor. Tabii ki de, çünkü onlar sadece Allah yolunda öldürülenlerin şehit olduğunu biliyorlar. Efendimiz'den öyle öğrenmişler. Tabii ki de Allah yolunda öldürülenler şehittir diyorlar. Bu sefer Peygamberimiz cevap veriyor. O zaman ümmetimin şehitleri az olacak diyor. Sahabe-i kiram şaşırarak ya Resulallah şehit kimdir diye tekrardan soruyorlar. Peygamberimiz beş sınıf insan sayıyor. Bir tanesi evet bildiğimiz göçük altında kalanlar şehittir diyor. Yine bildiğimiz Allah yolunda öldürülenler şehittir. İshalden ölenler şehittir. Suda boğulan şehittir ve salgın hastalıktan vefat eden şehittir diyor. Gene bunlarla ilgili videolarımız mevcut idi. Ne demiştik? Bir kimse bu salgın hastalık, yangın, deprem, doğal afetler, afat-ı semaviye ve aradiyeden başına bir musibet isabet eder de onlar Allah'a tevekkül eder, sabreder, bekler. Ama oldu ki ölüm ona vuku bulur, emri hak ve vuku bulur. Bu kişi şehittir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun için Rabbim beş bin küsürdü, sayılar çoğalıyor. Şehitlerimize şehadet mertebesi ihsan eylesin. Rabbim cümlemizi böyle bir sınavdan daha geçirmesin. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi bozmak isteyenlere fırsat vermesin. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi ilâ yevmil kıyam payidar eylesin. Dualarımızı Mekke'de, Medine'de, Müzdelife'de, Arafat'ta yapılan duaların arasına ilhak eylesin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hasaten bu göçük altında kalan şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.